Rahman ve Rahim olanın adıyla. Ey hayatın ve ölümün sahibi! Ey bağışlaması bol Rabbim! Ümit veren, affeden, bize ümit ver. Hayatın ve ölümün hayırlısını ver bize. Bizi ümitsiz bırakma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, benim çok bağışlayıcı, çok merhametli olduğumu haber ver. Gönderdiğin müjdene sığındık Rabbim. Bizi affet. Günahlardan kalbimiz kararmışken tam, tam da günah denizinde boğulurken sefil ruhlarımız, güneş gibi ruhumuzu aydınlatan müjdenle serinlet gönlümüzü. Bizi affet. Bize merhamet et. Ya Gaffar. Davut aleyhisselamın secdesi gibi kabul et her secdemizi. Tevbemizi Davut aleyhisselamın tövbesini kabul ettiğin gibi kabul et. Sana yönelt kalplerimizi ve bizi bağışla. Uyanık geceden hüzün yükseliyordu biz uyurken. Yerde af dileyenleri arıyordu melekler. Mavi denizlerin yaş dolmuştu gözlerine. Bu ne gaflet, bu ne gaflet. Ağlıyordu denizler gökteki meleklerle. Sonra esrarlı bir damla düştü gecenin orta yerine parlayan yıldızlardan. Nur olup aktı tevbe edenlerin gönlüne Allah'ın müjdesi. Ki onlar seher vakitlerinde bağışlanma dileyenlerdir. Bir melek tebessüm etti seher vakti. Seher vakti secdeye kapanıp af dileyenleri gördü melekler. Melekler kanatlarında tevbelerle ulaştılar Allah'a. Ya Gaffar, Ya Gaffar, Ya Gaffar. Tövbe ediyoruz Rabbim, tevbemizi kabul et, günahlarımızı affet. Yerine nurunu yerleştir günahlarımızın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diliyle bağışlanma diliyorum senden. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Kendime zulmettim ve kötülük ettim. Beni bağışla. Çünkü günahları senden başkası bağışlayamaz. Yüzümü sana çevirdim. Ya Rabbi, beni bağışla. Ya Rabbi, bir gün günah işledim, beni bağışla derse, Rabbi, Kulum günahları bağışlayan ve cezalandırmayan bir Rabbi olduğunu bildi. O halde kulumu bağışladım der. Sonra Allah'ın dilediği kadar bir süre geçer. Kul yine günah işler ve Rabbim bir günah işledim beni bağışla der. Rabbi yine demek kulum günahları bağışlayan ve cezalandırmayan bir Rabbi olduğunu bildi. O halde kulumu bağışladım der. İbrahim de demiş ki, rahmetin, Rabbinin rahmetinden sapıklardan başka kim ümidini keser? Allah'ım ümit ver bize, bizi ümitsiz bırakma, bizi bizimle bırakma, bizi sensiz bırakma, bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Allah'ım bizi bağışla ve o dehşetli günde Rabbim varınca huzuruna Gaffar adınla ört günahlarımızı. Bu dünyada ve ahirette bizi utandırma. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.